Evet, burası cennet cehennem Obru.
Ha iyi bari, iyi bari. Biz de şimdi e, şey lazım.
Narlıkuyu mahallesinde yüz metre uzunluğunda, ağız çapı yüz metre olup çukura inilmekte çok.
E, benim personel kartım dolabımda olması lazım. E, abi cehennemden başlayacağız ya adam.
Tamam, cehenneme gidiyoruz şimdi.
Cennet cehennem arasına gireceğiz şu an. Gillidere'de bir mağara gezdik.
Cehennem Obru'muş
Çok güzeldi Derya ya. Bayıldım yani.
burası.
O Aydıncık tarafındaymış. Dehşet bir yer. Aynalı Göl diye geçiyor. Her neyse şey bana şey lazım. Kam personel olduğuma dair o kartın fotoğrafı lazım önlü arkalı. Şeyde e, benim soyunma dolabını biliyorum. Ha, o dolapta benim kartı önlü arkalı bana çekip yollaman lazım.
Ah.
Personel kartı işte ya. O kamu kartı oluyor aynı zamanda.
Bak şöyle ta yukarıdan.
Şey normal yaka kartı. Önlü arkalı bir çekiverirsen çok makbule geçer. Şimdi Adana'da kalacağız. Onu indirim yapıyorlar. Sivile, sivile bin sekiz yüz, memura bin iki yüz. Orada olması gerek. Burada yok mu yaka kartı? Benim normal soyunma şey, kitaplar var aşağıda. Onların üstündedir veya e, şey buldun mu? Kartın kendisi yok mu?
Vallahi deliler gibi.
Yalan söylüyorsun.
Şarap prensi, şarap üretimi üç aşamada gerçekleşir. İlk aşamada üzüm sıvının çıkması için bekletilir ve ardından ayakla ezilmeye başlanır. İkinci aşama ise mekanik yöntemlerle presleme gerekmektedir.
Ne işim var?
Bu iş altyapı ise üzümlerin ezilmesi, preslenmesi için akan akan sıvının toplanması bir fıçı gerekmektedir.
Sabahleyin geldim falan ya. Bayıldım ya.
Üçüncü sıvının için mayalar sürecidir.
Ayrı bir doğa var.
Dağlık Kilik bölgenin şarap üretimi için açık alanda anak olan kişilerde kaldır. Presler kullanılır. Pres tipi ana, ana kayaya oyulmuş bir ya da bazen yan yana iki ezme düzleminden çıkan sıvının toplandığı bir toplam fıçısından oluşur.
Çok güzel.
Bu iki alan birbirine kanal ile bağlanır. Bu presleme işlemi şöyle yapılmaktadır. Preslemenin yapılması için kullanılan kalasın bir ucu pres yapısındaki nişe girerken diğer ucu uygulanan güç sayesinde pres gerçekleşmektedir. Dağlık Kilikya bölgesinde çok yaygın olan şarap üretimi işliklerinde pres yapmak için insan gücünün yanı sıra ağırlık taşlarının da kullanıldığını gösteren arkeolojik kanıtlar ele geçirilmiştir. Gel hem yürü hem şet.
Değil mi? Aynen. Bak benim Mehmet abi göreceksin. Yeminle Insta yüz altmış değil, o, o şey beş kamera.
Şş, bak deliler gibi geziyordu. Göster.
Vallahi adam <laughs> efsane görünüyor adam şu anda. Çubuk çubuk her yeri çekiyor adam.
<laughs> Bak iki çubuklu. <laughs>
Abi eskiden kameraman mıydın sen? Oradan mı emekli?
İyi bakalım. Ee, görüşürüz kendine iyi bak. Ben, ben hiç gezmedim burayı, bir de burayı gezeyim. Sözüm ben gezdireyim ya. Vallahi gitmedim ama bilmiyorum gireyim. Gitmedim lan, ne bileyim ben. Beni affet. <laughs> Vallahi şey çok güzeldi ama. Ee, tavsiye ederim, Aydın'da gelin derim bu arada. Kesinlikle gezilmesi gereken bir yer. Ama hakikaten oraya orada zaten indik, mağara indik geçiyoruz.
Wow, uçuruma bak.
Bura güzel.
Oradan da aşağı iniyorlar. Merdivenle.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Hadi var gel oraya hadi.
Ne diyeceğim sana? Sana bilmiyorum. Burada böyle Abi her yerin doğası birbirinden ayrı ya.
Evet.
Bence mükemmel ya.
Şu, şu havaya bak abi. Mis gibi. Deniz ayağın altında.
Sana yemin ederim manzaraya bakar mısın ya?
<laughs> Evet.
Felaket güzel görünüyor.
Vallahi. İyi ki saptın ha.
He?
Kapanmıştır diye sapma ve sen kaçırdıydık buraları.
Vallahi var ya, aynen.
Oo, aşağıya bak aşağıya. Oo, insanın başı dönecek lan. Oo, oy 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 oy.
Şuna bak. Evet, bu da camdan korkanlara şey yapmaya. Şöyle gidelim bakalım uca kadar. O o o o o şuna bak. Şimdi cehennem oluyor burası. Buraya mı atıyorlar günah olanları?
Bilmiyorum valla. Benim hiç günahım olmadı.
Bak oy.
Canına bak.
Vallahi. Kayaları birbirine tutturmuşlar bak.
E buraya inemiyor muyuz biz bu çukurla?
Ne yapacaksın lan şey? <laughs>
Ne bileyim, gerçi bir de çıkmazı var.
Şu kayanın altı komple boş ha.
Günah işleyenleri mi atıyorlar buraya?
Ha?
Böyle bir hikayem var.
Evet. Günah fazla olanları buraya atıyorlar.
O zaman bizi hemen atmaları lazım.
Atılacak kadar olmadı la bir dur.
Benim bir de arkadaşım var, bir bilsen. <laughs> İkimizi beraber atmaları lazım abi.
Gel bir de şuradan bakalım.
Günah işleyenleri mi atıyorlar buraya? Böyle bir hikayem var. Günah fazla olanları buraya atıyorlar. O zaman bizi hemen atmaları lazım.
Evet, şunu şunu bir kapatalım.
Benim bir de arkadaşım var, bir bilsen. <laughs> İkimizi beraber atmaları lazım abi.